Evet arkadaşlar, tekrar kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere gezer kurşun yapacağız. Balık avında bizim çok kullandığımız, çok lazım olan bir şey. Bunun da yapımı çok basit. Birazdan başlayacağız. Daha önceden yapmış olduğumuz bıçak şu anda kabzesine dolgu verine yaptık. O kuruyana kadar biz bu işle uğraşacağız. Evet, iyi seyirler. Evet, bu kurşun için öncelikle bir kalıp hazırladık. Basit bir kalıp. Küçük kontaplak. Bunu yapacağımız kurşunun çokluğuna göre ben şu anda bir tane örnek yapacağım. Ha, bunu istersek onlu, istersek yirmili yaparız. O zaman kalıp büyür. Ama biz küçük bir şey yaptık. Şöyle bir kontaplak üzerine alçılarımız kenardan sızmasın diye de bantla yapıştırdık. Şu anda ilk yapana kadar. Şimdi alçımızı karacağız ve başlayacağız. Evet, şimdi az bir alçı yapacağız. Miktara göre biraz su koyduk. Alçının kıvamını tam tutturabilmemiz için bunu erinmeyeceğiz. Elimizle tuz ekeler gibi suyla aynı seviyeye gelene kadar alçıyı ekeleyeceğiz. Hem kıvamı iyi ayarlanıyor hem de hata yapmamış oluyoruz bu işte. Evet. Şimdi alçımızı karıştırıyoruz yavaş yavaş. İçinde topak kalmaması lazım alçımızın. Elimize serpmemizin bir faydası da bu oldu. Direkt suya karıştığı için alçımız topak olmadı. Katı kıvamına geldi. Evet, alçımız şu anda döküme hazır. Spatula ile şöyle bir boşluğunu alacağız. Ondan sonra şuradaki pürüzlerin kaybolması ve havanın gitmesi için kalıbımızı şöyle Sallayacağız. Evet. Şimdi evet, şu anda ilk alçımız dondu. Şimdi üst kapak, yani üst dökümünü yapacağız. Bunu da kullanırken düzgün oturtturabilmemiz için bazı yerlerine şeyler açacağız. Küçük kilit yerleri. Bunları denk gelmesi lazım. Tornavidayla veya başka bir şeyle, bıçakla yapılabilir. Evet. Şimdi üst dökümün alçısını karıyoruz tekrar. Kurşunun üstüne dökeceğimiz kapak. Yine aynı şekilde suyu koyduk. Elimizle ekeleyerek alçımızın kıvamını ayarlıyoruz. Hem de topaklanmasını sağlıyoruz. Evet, şu anda alçımız döküme hazır üst kapak için. Biz tekrar kalıbımızı yağlayacağız ki birbirine yapışmasın. Bunu ben şu anda sıvı pres kullanıyorum ama vazelin olur, sıvı yemek yağı olur. Yani her türlü yağlayıcı şey olur. Bulaşık deterjanı olur. Evet, alçımızı döküyoruz. Evet, şu anda alçımızı tekrardan donmaya bırakacağız. Evet, kalıbımızın kenarlarını şu şekilde temizledik, şapaklarını ve açtık. Şu anda kalıbımız hazır. İçindekileri alacağız. Evet, artık yapacağımız işlem döküm kanallarını açıp dökümden sonra hava kanallarını açacağız. Herhangi bir yerinden, yandan da olur. Tellerini koyup içine kalıbı kapatıp kurşunumuzu eritip dökmesi kalıyor. Evet, şimdi kalıbımızın döküm kanalını açacağız. Döküm kanalı ve hava kanalını. Bunun için gravür makinemize uygun bir uç taktık. Şöyle bir yerden havalandırmasını açalım.
Buradan da döküm kanalını yapalım. Bunu biraz daha büyük yapacağız diğerine göre. Dökümümüz kolay olsun diye. Şu anda döküm kanalı ve hava kanallarını açtık. Artık kurşunumuzu eritip dökmesi kaldı. Evet, şu anda kalıbımız dökmeye hazır dediğim gibi. Ee, biz bunu gravür makinesiyle döküm ve hava kanallarına uyduk. Yalnız bu bıçakla da yapılabilir. Yani şöyle bir bıçak olur. Başka bir keskin uçu sivri bıçak olur. Her türlü oyulabilir. Ve kesmiş olduğum, daha önceden kalıpta hazırladığım telleri yerlerine yerleştirdim. Ve üzerine delikleri yerine denk gelecek şekilde getirip kapattıktan sonra mengenemize veya herhangi bir şeyin arasına sıkıştırıp veya elle bile tutan tutabilir. Yani kurşun tez donduğu için biz mengeneye sıkıştıracağız. Biraz dediğim gibi meyilli şöyle koyacağız. Dökerken kolaylık olsun diye. Evet. Hafif bir şekilde sıkıştırdık ve şu anda kurşunumuzu eriteceğiz. Bunun için ben bir demlik, kötü bir demlik ayarladım. Cezvede de olabilir. Mutfak tüpünde, piknik tüpünde erimeye bıraktık. Eridikten sonra dökeceğiz döküm kanalına. Evet, şu anda kurşunumuz eridi. Dökmeye hazır. Götürüp dökeceğiz. Yavaş bir şekilde. Yavaş bir şekilde dökmemiz lazım bunu. Evet, şu anda bu tarafı döktük. Bir daha dökeceğiz. Evet, bu da tamam. Evet, şu anda dökümümüzü yaptık. Kalıbımızı açıyoruz. Gayet güzel. Bunlar sıcak olacağı için böyle bir su şeyinin içine atacağız. Elimizi yakmamak için. Sonra çıkarttıktan sonra tellerimizi içinden alacağız. Bir pense yardımıyla.
Ve döküm kanalıyla hava kanalının çapaklarını keseceğiz. Yan keski veya bıçak yardımıyla. Sonra da şöyle bir tıraşlarsak daha güzel olur. Evet. Şu anda kurşunumuz hazır. Gayet güzel bir kurşun oldu. yirmi gram. Tabii siz bunu istediğiniz büyüklükte ve ölçülerde yapabilirsiniz. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmazsanız seviniriz.